Memurlara Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Bugün bayramın ilk günü ve biz sizi bilgilendirmeye devam ediyoruz. Bayram bayram da kötü bir haber vermek istemezdik açıkçası. Ama biz sizi bilgilendirmek zorundayız arkadaşlar. Gençlik ve Spor Bakanlığı işlerine kötü haberim var. Kötü bir haber geldi arkadaşlar. Ama uzun sürmeyecek diye düşünüyoruz. Merhaba işçi kardeşlerim. Hepinize iyi bayramlar dilerim. Bayram günü kötü bir haber vermek istemezdim ama benim işim sizi bilgilendirmek. Yargıtay dokuzuncu Hukuk Dairesi Özbüro Sendikası'nın düzeltme dilekçesini işleme aldı arkadaşlar. Hatırlarsınız en son onuncu iş kolunda Yargıtay son karar vermiş ve demişti ki yetkili sendika TESKOPİ Sendikası'dır. Ona yetkiyi verin demişti. Ve bu belgeyle birlikte, bu Yargıtay'ın kararıyla birlikte TESKOPİ Sendikası Gençlik ve Spor Bakanlığı'na başvurmuştu. Demiştik bana yetkiyi ver, ben kendi kurumumda toplu iş sözleşmesini yapacağım. Ve son dakika golü oldu ve Yargıtay dokuzuncu Hukuk Dairesi Özbüro Sendikası'nın düzeltme dilekçesini işleme aldı arkadaşlar. Normalde işleme alınmaması lazım. Hani Yargıtay'ın kararları kesindir aslında ama bilemiyoruz ne oluyor ne bitiyor. Dosya aynı esas numarasına binaen farklı bir esas numarasıyla yeniden açıldı arkadaşlar. Ve an itibariyle inceleme aşamasında geldi. Kaç gün süreceğini şu an bilemiyoruz çünkü araya da bayram girdi. Seçkin Aydınarık biliyorsunuz Gençlik ve Spor Bakanlığı yine yeni bir sendika kurmuştu. O açıklamasında bu olayın fazla sürmeyeceğini ifade etti arkadaşlar. Onu da e, yılların sendikacısıdır Seçkin Aydınarık, tanıyanlar bilir. Fazla uzun sürmez diyorsa sürmeyeceğine inanıyoruz biz de. onuncu iş kolunda en son Yargıtay TESKOPİ Sendikası'nın yetkili demişti ve Özbüro İş'e buna da itiraz etti an itibariyle arkadaşlar. Dosya eki de şurada. Esas numarası iki bin yirmi üçe sekiz bin üç yüz altmış altı, dokuz, e, dokuzuncu Hukuk Dairesi. Geliş tarihi on dokuz Nisan iki bin yirmi üç. Mahkemesi Ankara otuz dokuzuncu İş Mahkemesi. Mahkeme esas numarası iki bin yirmi iki üç yüz doksan iki. Mahkeme karar numarası iki bin yirmi iki sekiz yüz doksan dokuz. Mahkeme karar tarihi yirmi iki Aralık iki bin yirmi iki arkadaşlar. Kamu İşçi Haber Instagram sayfamızda var. Ekranda görüyorsunuz. Burada onu paylaştık. Linki videonun altında var. Tıklayıp siz de Kamu İşçi Haber Instagram sayfasını takip edebilirsiniz arkadaşlar. Türkiye'nin en iyi Kamu İşçi Haber Instagram sayfası, bilginiz olsun. Linki videonun altında var. Sendikanın toplu iş sözleşmesi yapma yetkisinin tespiti, çoğunluk tespiti diyor dava suçu türü. Durum incelemede arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Bayram sonrası buna da bir el atacağız. Sizi bilgilendireceğiz arkadaşlar. Hepinize tekrardan iyi bayramlar dilerim.